Oha geliyorlar. Geliyorlar geliyorlar.
Geliyorlar mı?
145 önde.
Dur gelmesinler, bende düzgün silah yok da. Lootlanayım ondan sonra gelseler.
Nerede be? Ben burada M762 var Emrah. Yürü.
Nerede, aşağıda mı?
Hayır, düz devam et, göreceksin.
Abi ben buradan az önce geçtim ha, renderlamamış. <laughs> Aha motorlu. La. La. Motorlu düştü. Motorlu düştü. Abi en nefret ettiğim silahla adam düşüyor ya.
Adamı 3 kişi. Evet.
İyi.
Aldın mı Emre adamı?
Galiba biraz çaldım. Kusura bakma. <laughs>
Yok, sıkıntı yok.
Motorluyu bitirdiniz mi siz? Yapma be abi.
Gel gidelim. Abi gel gel gel. Öldürtme kendini.
SF geçmeye çalışıyorum şu an.
Önümde.
Şurada biri var açıkta. Açıkta açıkta.
Şurada önümde. Bomba attım oraya.
Şurada bak şurada.
Biri daha geldi. Abi vur şunu.
Benim mermim yok. Sıfır mermi.
Köşede çıktı. Abi ya vallahi ne var bu? Ah.
Yok.
Gözünü yediğim AKM'si neredesin?
Jack Center işaretlediğim adama galiba.
Şu
Aha. Ne? İn in in.
Abi bunlar...
Ya gidiyorum.
Görüyorum şu an.
Şu an beni görüyorsunuz mu?
Lan sen ne oluyor? Uçtun.
Uçuyor.
Bin şu buggy'e, bin buggy'e bin.
Uçuyor.
Senin başına gelen şey geldi ama ben öldüm.
Yenge ne demişler? Gülme komşuna göre başına. Top nereye gitti? Aa, üstümüze attı, çok iyi.
Hiçbir dürbün yok sizde.
Ben buraya çıktım, bayağı iyi. Var ben.
Ne?
İki.
4 verebilirim istiyorsanız.
Ben daha var.
Ben AVM 8x aldım, geri kalmadı.
Tamam Sümeyye al 4'ü sen.
Kim şimdi bir daha göstersene sen sıkan. Neredesin?
Ben yok.
Eğimde kalıyorlar büyük ihtimalle. Şu evlerin orada.
Biri sıkmıyor.
Marked a location. Location.
Ben yok.
Araç geldi. Of, beni de görmüşler. Araç geldi. Üstten bak geldi. Kollayın beni. Kit dönüyorum şu an. Bırakamıyorum. Bagil temiz. Son bir.
Şurada şurada şurada.
Enemies ahead.
Helal.
Daha dürbünü çektim.